Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da kütle ya da ağırlık merkezini tanımaya çalışacağız. Şimdi eğer kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı soru içerisine geçiyorsa lütfen bunların farklı noktalar olduğunu unutmayın arkadaşlar. Sebebine gelince, çünkü yukarılara doğru çıkıldıkça G yer çekimi ivmesi azalır. Yani normal bir binada, işte normal çok katlı da olabilir bu bina. Normal bir binada kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı nokta kabul edilebilir. Ama işte buradaki Burj Khalifa gibi çok yüksek binalarda kütle merkezi tam orta noktada oluşurken arkadaşlar bunun alt katları daha ağır olacağı için üst katlarına göre ağırlık merkezi kütle merkezinin birazcık aşağısında olacak. Ağırlık merkezi kütle merkezinin birazcık aşağısında. Yani normal soruysa ağırlık merkezi de diyebilir, kütle merkezi de diyebilir, herhangi bir sorun yok. Ama ikisi aynı soru içerisinde geçiyorsa dikkatli olacağız. Şimdi bize bir sistem verildi. Bu sistemin kütle merkezi ya da ağırlık merkezi neresidir? Ya da nereden asarsak dengede kalır diye bir soru sorulduğunda arkadaşlar ne yapacağız? Hemen formülümüzü uygulayacağız. D eşittir toplam moment bölü toplam kuvvet arkadaşlar. Toplam moment bölü toplam kuvvet. Hocam bu D nedir? Arkadaşlar biraz sonra tork alacağız ya da moment alacağız. Kendimize göre kabul ettiğimiz sabit nokta. Peki biz bu sabit noktayı hocam nereden almak zorundayız? Arkadaşlar gönlünüz nereden istiyorsa oradan alın. İşte ben bugün sevip de kavuşamayan fizik öğrencileri için işte bu noktadan tork alacağım. Siz farklı bir şey düşünüyorsunuz, o zaman buradan tork alın. Ya da başka birisi gıcıklık peşinde, o zaman o da buradan tork alsın. Özgürüz arkadaşlar. Sonuç değişmeyecek. Şimdi hayali bir tork alacağım, nokta koydum. Bakın burada P bir ağırlığı, burada P iki ağırlığı, burada da P üç ağırlığı olsun. İşte bunun dik uzaklığı x bir, dik uzaklığı x iki, dik uzaklığı x üç olsun. O zaman formüle yerine yazacak olursam buraya göre tork alıyorum. P bir çarpı x bir artı P iki çarpı x iki, desteğe olan uzaklık x iki idi, artı P üç çarpı x üç bölü ne kadar kuvvet varsa P bir artı P iki artı P üç. Bakın işte çok şık bir not duruyor arkadaşlar. Bu notta diyor ki eğer bir şey eklenmişse aşağıya, çıkarılmışsa yukarıya. Diyelim ki biz buradan şöyle bir parçayı kesip attık. Çıkardığımız için çıkardığımız parçayı hafifleme anlamında yukarıya doğru göstereceğiz. O zaman diyelim ki bunun dik uzaklığı da x dört olsun. Yani eksi P dört çarpı x dört bölü eksi P dört. Gördüğünüz gibi çıkardığımızda hem torktan hem kuvvetten çıkardık arkadaşlar.
Evet, belirli geometrik şekillere göre şimdi kütle merkezleri nerede onlara bakalım. Arkadaşlar şuradaki ifade çok önemli. Homojen ya da türdeş. Bunları gördüğünüz zaman hemen orta noktasının kütle merkezi olduğunu bilin. Bakın sizi şaşırtmak için eşit bölmeli çubuk diyebilir. Arkadaşlar her şeyi eşit bölmelere ayırabilirsiniz. Ama bu onların her kalınlığının eşit olacağı anlamına gelmez. Çember, daire ve kürede o O noktası olarak bildiğimiz o O noktası, merkez noktası bizim kütle merkezinin yeri. Yine gördüğünüz gibi dörtgenlerin yani karenin, dikdörtgenin ya da paralel kenarın arkadaşlar kütle merkezleri de köşegenlerin kesim noktası. Eğer bir silindirimiz varsa hem tabanların orta noktası hem de boyunun yüksekliğinin orta noktası, yani şurası kütle merkezi olur. Üçgen için arkadaşlar, üçgen için gördüğünüz nokta kenar ortayların kesim noktasıdır. Kenar ortayların kesim noktası. Kenar ortaylar gördüğünüz gibi nasıl kesiyorlar? Kenara bir, köşeye iki şekilde kesiyorlar. İşte bunun da kütle merkezi burada. Hep dikkatinizi çeksin. Kenara bir, köşeye iki olacak arkadaşlar. Şimdi bakın notumuzda ne diyor? Dengede olan sistemlerde ip ya da destek mutlaka kütle merkezinin üzerinden geçmek zorunda. Şimdi bu sistemler dengedeyse ip nereden geçiyor? K ve L'nin üzerinden geçiyor. Güzel. O zaman kütle merkezi bakın şu çizdiğim yerle şu çizdiğim yer arasında her yer olabilir. Buradan nereden geçiyor? K'dan ve L'den geçiyor. Yine aynı cismi bu sefer birazcık yan çevirip asmışlar. O zaman da arkadaşlar nereden geçti? M'den ve K'dan geçti. Kütle merkezi ipin ya da desteğin üzerinde olmak zorunda. O zaman her ikisinde ortak olan kim var? Evet, K. Demek ki levhanın kütle merkezi K noktasıymış. Bu şu anlama gelir bakın. Şu aradan bir yerden assam yine K'nın üzerinden geçer. Nereden asarsam asayım K kütle merkezi olduğu için oradan geçmek. Arkadaşlar bu tür sorularla da karşılaşabiliriz. Bakın üç tane kütleyi vermiş ve bu üç kütlenin kütle merkezi O noktasıdır diyor. Şimdi o zaman ben şöyle bir şey yapmak zorundayım. M iki, M üç ve M birin kütle merkezinin O noktası olması için M iki eğer buradaysa diğer ikisinin kütle merkezi bu çizgi üzerinde bir yerde olmalılar. O zaman şöyle düşünelim bakın. Burada arkadaşlar şöyle aşağı doğru bir doğru çizmiş olsam, çok doğru olmadan da siz öyle kabul edin. Bu ikisinin kütle merkezi burayı vermeli. Arkadaşlar şimdi kime daha yakın? M üçe mi M bire mi? Tabii ki de M üçe yakın. Demek ki M üçün kütlesi M birden fazla.
E, o zaman buraya ben artık M bir artı M iki yazabilirim. Yani şu ikisinin kütle merkezini bu çizgi yaptım ki M iki ile birleştirdiğimde O'dan geçebilsin. O zaman benim M bir ile M üçün toplamı M iki ve kütle merkezi O noktasıysa bakın buna yakın olduğu için M iki bizim M bir artı M üçten bile büyük. Çünkü burası birden fazla uzak. Dolayısıyla en büyük M iki olacak. Sonra M üç ki onu başta sıraladık. Bölü M bir ne olacak? M iki, M üç ve M bir C seçeneği aradığımız yanıt olacak. Yani verilenleri oturtup bir şekli kurmamız gerekiyor. Yine güzel sorulardan bir tanesi. Aynen az önceki soru mantığında eşit bölme aralıklı yatay düzleme yerleştirilmiş M bir, M iki, M üç kütlelerin ortak kütle merkezi hangi nokta olamaz? Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Bakın. M üç ve M ikinin kütle merkezi bu çizgi üzerinde bir yerde. Şimdi ben buna bir üçüncü kuvvet koymak zorundayım. Üçüncü kuvvet koymak arkadaşlar şöyle, şöyle, şöyle olmak demek. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi şu an bu çizgiyi çektiğimde arkadaşlar kütle merkezi, kütle merkezi neresi olabilir? B olabilir mi? Hayır, olamaz. Neden olamaz? Çünkü bu ikisinin kütle merkezi B noktası. Bu ikisinin kütle merkezi B noktası. Eğer M bir olmasaydı arkadaşlar B noktası kütle merkezi olurdu. Şey oldu, böyle çok hızlı bir çözüm oldu. Direkt cevabı ulaştırdı bizi. Peki hocam A noktası nasıl olacak? Arkadaşlar A noktasını şöyle uydurmaya çalışalım. Bakın şu ikisinin kütle merkezi bu çizgi üzerinde. Buna M iki ile getirdiğimde şöyle bunun üzerinden geçebilir. Evet, o zaman A noktası kütle merkezi olabilir ama B olamaz. B M iki ve M üç varsa olabilir sadece. Ama bizim M birimiz de var. O yüzden bu olamaz. Evet, yine tam böyle on birinci sınıf yazılı sorusu soru tarzlarından bir tanesi. Arkadaşlar O bir merkezli bir e, daireyi gördüğünüz gibi O merkezli daireden kesip çıkarmışlar. Kütle merkezi kaç R'ye yer değiştirdi diyor. İlk kütle merkezimiz de burası, unutmayalım. Şimdi arkadaşlar dairenin alanı pi r kare. Şimdi o zaman bunun yarıçapı R olacağına göre alanı pi r kare. Bunun yarıçapı iki R olduğuna göre pi çarpı iki R'nin karesi dört R kare. Bu da zaten bizim en sola eklediğimiz çıkarılan kısım olduğu için pi r kare diyelim. Arkadaşlar burada, burada artık pi r kareyle uğraşmak yerine gelin buna p diyeyim. O zaman bu da dört p olsun. Bu da p olsun. Şimdi biraz önce bir formül yazmıştık. D eşittir toplam moment Bölü toplam kuvvet. Nereden istersen oradan tork al demiştim. İsterseniz şöyle yapalım. Hani işimiz biraz kolay yürüsün. Şu O birden tork alayım. Tamam, alayım. D. P çarpı sıfır. Bakın bu hemen O birin üzerinden geçiyor. Evet. Artı dört P çarpı iki R burası. bir R de burası. üç R. Eksi, çünkü yukarıya doğru gösterdik. Çıkardığımız için onu çıkarmamız gerekiyor. Ve ağırlığı P, uzaklığı da bir R burada, iki R burada, bir R de burada, dört R yapıyor. Bölü ne kadar ağırlık varsa. P vardı, dört P vardı, P çıkardık. O zaman alt tarafta dört P kalacak. Şimdi bu zaten sıfır. dört kere üç on iki. on ikiden arkadaşlar on ikiden e, dört çıkaracak olursam üst tarafta sekiz P R kalıyor. E, bunu da buna oranladığınız zaman iki R kalacaktır elinizde. Bu ne demek? O bir noktasından iki R gidin. Gidelim hadi. bir R burada, bir R burada. O zaman yeni kütle merkezimizi işte taradığım bu yer. Burası R, burası R. E, O'dan ne kadar kaydı? Sol tarafa doğru arkadaşlar bir R bu tarafa doğru yer değiştirmiş oldu. Bu tarafa doğru bir R aradığımız yanıt C seçeneği olacak. Güzel yazılı sorusu olur. Evet. Arkadaşlar oluşan şeklin demiş. Kütle merkezinin K noktası olduğu biliniyormuş. Hmm, güzel soru. Arkadaşlar böyle bir soruyu gördüğünüz zaman, ki bu soruyu alma sebebim de zaten bu kavramı anlatabilmekti. Hemen bakın şunu ve şunu çekin arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey ki burası alfa ise burada alfa var, burada alfa var. Bunu aldık çünkü buraya ekledik. O zaman şurada bir kelebek kanadı gibi bir şey oldu bakın. Şurada şöyle hafiften çizeyim. Kelebek kanadı ve bunlar birbirlerine simetrik duruyorlar. O zaman şurada ne var? iki alfalık bir daire var. Daire dilimi diyelim. Şimdi arkadaşlar burada ne kaldığını bilmiyorum. Bakın burada ne kaldığını bilmiyorum. Ama diyor ki bana sistemin kütle merkezi K noktası. Yani şöyle bir şey oldu bakın. Daha rahat anlaşılsın diye yapayım. Burada M var. Şurası K. Arkadaşlar burası L. Şimdi kütle merkezinin burası olması için burada eğer iki alfa varsa burada dört alfa olmak zorunda. Hocam neden? Çünkü K noktası kütle merkezi ise sol tarafla sağ tarafın torklarının da eşitlenmesi gerekiyor. O zaman arkadaşlar şöyle diyelim. Burası iki alfa, burası da iki alfa kadar kısım. Şöyle bir düz çizgi. Yani uzatmayalım. üç alfamız yüz seksen derece ise alfamız arkadaşlar altmış derece olursa bu söylediği şey gerçekleşebilir. Açımız altmış derece olursa. Yaptığım şey tekrar söyleyeyim. Şu devamını çizdim.
Ne kadar açıysa burası da o kadar oldu. Ve gördüğünüz gibi bir kelebek kanadına benzeyen şekil doğdu burada. Bu şeklin kütle merkezi tam orta noktasında, gerisi de K noktasını verecek şekilde kurguladığım sistem oldu arkadaşlar. O yüzden cevabımız D seçeneği olmalı. Evet, bu tür sorularda arkadaşlar nereden asarsam dengede kalır sorusunun bir başka versiyonu bunlarda. Şimdi şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Bakın burada bir, iki, üç, dört tane kutu var. Bunların kütle merkezi burada ve dört P ağırlığında olsunlar. Şurada taradığım bir iki tane kutu var. Bakın yan tarafta duruyorlar. Bu da iki P. Arkadaşlar ben şu çizgiye göre tork alacağım. Bu tarafı dört P çarpı yarım. Çünkü yarım birim uzakta gördüğünüz gibi P. Diğer tarafı acaba eşit mi? iki P çarpı bir birim. Evet, aynen öyle. Burada iki P, burada iki P. O zaman bu adam dengede kalır. Yani dengesinde değişiklik olmaz. İçinde iki olacak. Bunları götüreyim. Tamam. Şimdi geldim bu tarafa. Geldim bu tarafa. Arkadaşlar simetri kurmaya çalışalım burada. Simetri kurmaya çalışalım. Bakın bu, bu, bu ve bu. Hepsinin kütle merkezi buradan geçiyor mu? Evet, geçiyor. He, o zaman bu tarafla hiç uğraşmaya gerek yok. Pekala. Pekala. Şu ve şu. Şunlara bakın lütfen. Şu ikisine bakın. Bu ikisine. Arkadaşlar bunların da kütle merkezi bizim ipin üzerinden geçiyor mu buradan? Evet. O zaman bunları da almaya gerek yok. Şimdi ne yapacağız o zaman? Şu iki parçayı ayrı, şu bir parçayı ayrı ve bu bir parçayı ayrı düşüneceğim. Sola doğru çevirenlere bakın. Şu iki kutu. iki P çarpı yarım birim uzakta ipin olduğu yere. Yani bir bölü iki. Artı P çarpı bu bir buçuk uzakta. üç bölü iki uzakta. üç burada, iki burada. beş P bölü iki sol taraf. Bakalım ne olacak? Bu bir tane P arkadaşlar. Ve ipin oradan bir, iki buçuk uzakta. Yani beş bölü iki uzakta. Vay. O zaman sol tarafta beş P bölü iki, sağ tarafta beş P bölü iki. Bu adam da mis gibi dengede kalıyor. O zaman birde de herhangi bir bozukluk olmayacak. Yani bu da gitti. Cevap ya bu ya bu. Evet, şimdi aynı mantıkla şunu yapmaya çalışalım. Arkadaşlar şurada şu iki kutuyu gördünüz mü? Evet, birbirini götürdü. Arkadaşlar şu iki kutu burada, iki kutu burada. Bunları da götürdünüz mü? Amaç sol tarafla sağ tarafı temizleyebilmek. Arkadaşlar burada bir, iki, üç tane kutu var bakın. Ve bir düz çizgi. üç P çarpı üçü de yarım birim uzakta. bir bölü iki. Acaba eşit mi? Burada ne var? Bir tane kutu kaldı. bir P.
Peki ne kadar uzakta ipin olduğu yere? Bir buçuk uzakta. Yani üç bölü iki uzakta. Arkadaşlar bugün şanslı günümüz sanırım. Sol tarafta üç P bölü iki, sağ tarafta üç P bölü iki. O zaman hiçbirinin dengesinde bir değişiklik olmaz. Hepsi bu şekilde dengede kalır. Yani sağlı sollu eleme yaparak işlem yapın arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz. Evet, bu da sınav sorusuna benzeyen bir soru tarzı. O yüzden aldım. Aynı maddeden yapılmış türdeş ve özdeş levhalardan Y iki katlı. Şöyle diyelim o zaman. Bakın buraya iki P diyeyim iki katlı olduğuna göre. T ise dört katlı demiş. Evet. Burada da dört P var. Hmm, o zaman benim X ve Z bu zavallıcıklar ne olur? P'ye P olur. Şimdi birazcık böyle düşünelim. Şöyle geriden bakalım sorumuza. Bu P, bu da P. Bunların kütle merkezleri tam ortaları, yani şurası olabilir mi? Bakalım. P çarpı bir, iki. Bakın buraya göre tork alıyormuş gibi düşünün. P çarpı bir, iki birim. Bu da P çarpı bir, iki birim. Süper. O zaman X'in ağırlığı ile Z'nin ağırlığını ben şurada dört P diye göstereyim. Hocam neden öyle yaptınız? Ya zaten Y iki katlı. iki P oradan geliyor. Bir de X de Z'den dolayı iki P geldi. Tamam. Şimdi baştan yoğunlaşıyoruz. Bakın K'da artık dört P var. N'de de dört P var. O zaman bunların tam orta noktası olmaz mı? Evet. Tam orta noktası acaba M noktası mı? dört kere bir, iki, dört. dört kere bir, iki, sekiz, sekiz. Evet oldu. Arkadaşlar cevabımız o zaman M noktası olacak. Hocam ben bunu bu şekilde yapamam. O zaman ne yapacağım? Arkadaşlar dersin başında gösterdiğim şu noktaya göre tork alıp toplam moment ya da tork bölü toplam kuvvet yaparsanız da emin olun şu noktayı bulacaksınız. O çünkü her şeyin ilacıydı arkadaşlar. Bu tür sorular da yine az önceki ip sorularına çok benziyor. Sistemin kütle merkezini şu yıkılabileceği iki nokta arasında ve üzerinde tuttuğumuz sürece güvendeyiz arkadaşlar. Bu ikisinin arasında ya da işte üzerinde tuttuğumuz sürece güvendeyiz. Bakın şu ikisini gördünüz mü? Bu ikisinin kütle merkezi burada ve tam bu ayağın üzerinden geçiyor. Süper. Zaten bunlar dengede, iki ayağın arasında. O zaman bu dengede kalır. Yani içinde bir olacak. Gelelim buraya. Arkadaşlar bu ve bu. Her iki sistemin kütle merkezi burası mı? Evet. Bu da yine tam ayağın üzerinden geçiyor mu? Mis. Zaten bu devrilemez. Bu zaten dengede. O zaman içinde iki de olacak. Yani cevap ya bu ya bu. Şimdi sırada bu var. Arkadaşlar şu ikisini gördünüz mü? Şu ikisinin kütle merkezi burada. Evet. Bu ikisinin, şu ikinin de kütle merkezi burada. Bakın biri buradan çeksek, birini de buradan çeksek.
Acaba şu devrilecek olduğu yere göre bu ikili ile bu ikilinin torku eşit mi? Evet, tabii ki de eşit. Çünkü bire bir uzaklıkta. Yani şu taradığım kırmızıların kütle merkezi ile taramadığım iki mavinin kütle merkezi tam benim desteğin üzerinde oldu. O zaman yine o da dengede kalabilir. Cevap E seçeneği olacak. Şimdi bu benim arkadaşlar bakkal hesabı dediğim soru tarzı. Nasıl? Arkadaşlar sol taraftan bir şeyler almışsanız kefenin sağ tarafından da bir şeyler alırsınız, denge sağlanmış olur. Şimdi burada böyle asılmış ve boyalı parçalar çıkarılmış. Yani şurasıyla şurası çıkarılmış. Arkadaşlar öncelikle dengenin korunması için bunların tam simetrilerini bir çıkaralım isterseniz bakın. Bu üstteki sarı çıktığı için bu üstteki sarı arkadaşlar birinci değil ikinci kısımda. O zaman hemen simetrisinde karşılığında L var mı? Evet, L çıkmalı. L ile birlikte kim çıkabilir? Bakın bununla bunun kütle merkezi de bu çizgi üzerinde olduğu için L ve N burada en rahat görülen şey. L ve N'yi çıkarmak, yani üç en kolay görülen. Arkadaşlar burada önemli olan aynı seviyedeki noktaların çıkması. Lütfen şu çizdiğim şekle dikkat edin. Bakın burası ne kadar uzakta deste? Yarım birim uzakta. Soldan yarım birim uzakta çıkarmışsam sağdan da yarım birim ötede bir şeyleri çıkarmam lazım. Yani K veya N olabilir. Şimdi aynı şeyi bunun için yapıyorum. Bakın burası da bir uzaklıkta. O zaman buna sol bir gibi söyleyeyim. Bunun tam simetrisi olan sağ birden de bir şeyler çıkmalı. Yani L veya M çıkmalı. Evet, işte bu daha evrensel bir çözüm oldu. Yani K ya da M olabilir. K ya da L olabilir. Ya da N ile L olabilir ki zaten en başta bunu bulmuştum. Ya da N ile M olabilir arkadaşlar. Bakalım K ve L var mı? Evet. K ve L var. L ve M var mı? Gören var mı L ve M'yi? L ve M olmuyor. L ve N zaten en başta bulduk. O zaman cevabımız bir ya da üç olacak. Ne yaptım? Soldaki kefeden çıkarmışsam sağdaki aynı yerde olan kefeden de çıkardım. Böylece dengeyi korumuş oldum. Evet. Bu ise tam fizik sorusu. Bir önceki bakkal hesabıydı. Mantık aynı ama bu fizik sorusu.
Arkadaşlar eşit bölmeli düzgün türdeş levhadan şekilde verilen parçalardan hangi ikisi çıkartıldığında kütle merkezi eksi y'ye kayar? Arkadaşlar şöyle düşünelim. O noktası kütle merkezi. Kütle merkezinin aşağı kayması için tam bunun simetrisinde bir şeyler hafiflemeli. Yani bu tarafta bir şey hafiflesin ki kütle merkezi O'nun tersine kaysın. Şimdi yazıyorum bakın buraya. Burada ne var? Eksi y yönü. Bu tarafa kaymasını istiyorsun. O zaman ben şu çizgi üzerinde bir yerleri çıkarmalıyım. Lütfen dikkat edin. Hangisi olabilir acaba? Bu çıktı ve L çıktı desem tam burası hafifler mi? Evet, tam böyle geçiyor bakın. O zaman üstün hafiflemesi kütle merkezini tam simetrisine yani eksi y'ye kaydırır. Var mı öyle bir şey acaba? K ve L. Evet, nokta atışı oldu. K ve L'yi çıkardığımda kütle merkezi bunun tam aşağısına yani eksi y'ye kayar arkadaşlar. Cevap B seçeneği olacak. Yine bizim o bakkal hesabı dediğimiz soru tarzı. Ama burada bir değişiklik var. Diyor ki hangi parçalar da kesilip çıkarılırsa K ve L ile birlikte hem denge bozulmamış olur hem de kütle merkezinin yeri değişmez. Yani kütle merkezi burası ya. Ben bunların ikisini çıkardığımda öyle bir şey yapmalıyım ki kütle merkezinin yeri de değişmesin. Arkadaşlar bakın. K ve L çıktığı zaman burası hafifler mi? Evet, tam ortaları. O zaman bunun O'ya göre simetrisi bu nokta olur mu? Evet, olur. O zaman o zaman arkadaşlar bakın ben öyle bir ikiliyi çıkaracağım ki öyle bir ikiliyi çıkaracağım ki kütle merkezi burası. Mesela bire üç olabilir mi? Evet, çok da güzel olur bire üç. Neden? Hem kütle merkezinin yeri değişmemiş oldu. Bakın böyle yaparsam bir ile üçü çıkarırsam. Hem de K için bir, L için üç çıkmış olur. Süper olur hem de. Yetmez. Bir de dört ile iki olur mu acaba? dört ile iki. Evet, bunlar da çok güzel olur. Arkadaşlar dört ile ikinin kütle merkezi burası ama dört burada K için karşılar. iki de L için karşılar. Süper. Dengeyi de korumuş oluruz. Bakalım hangisi var? bir ve üç. Evet, bir ve üç var. Yeterli. Bunu yaparsanız ne denge bozulur ne de kütle merkezinin yeri değişir. Yani biraz önce çözdüğüm iki sorunun birleşimi. Şimdi arkadaşlar Ö S Y M'nin sevdiği soru tarzlarından bir tanesi. Bu tür yorumlatma, yorum yaptırma bize. Yorum yaparken de, yorum yaparken de arkadaşlar ne yapacağız? Bize sunduğu, şeklin bize sunduğu matematikten yararlanacağız. Şimdi bir kere, bir kere kütle merkezi tam M'nin üzerinden geçiyorsa bu ikilinin kütle merkezi ile N'nin kütle merkezinin bu arada olması lazım. Hocam neden M'yi tartışmıyoruz? Tam M'nin üzerinden geçtiği için M bizim için etkisiz eleman.
O zaman ben kesinlikle yanlış için M'nin kütlesi olanları hiç kullanmam bile. M ne olduğu belli değil. O zaman şu anda iki şıkta indirdim sorunumu. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Bakın burada K var. Hemen karşılığında N var. Tamam. Şimdi eğer, eğer burada K ve L kendi içlerinde türdeş olduğuna göre kütle merkezi burası olacağına göre arkadaşlar, kütle merkezi burası olacağına göre şimdi bunların bunların şu çizgi üzerinde olacağına göre kütle merkezi arkadaşlar K'nın N'den ağır olması mümkün değil. Neden? Arkadaşlar L olmasa idi L olmasa idi K ile N'nin dengesi M'den geçebilirdi. Evet. Ama bir de buna ne eklenmiş? L eklenmiş. Yani sol taraf daha ağır. Sol taraf daha ağır. O zaman sol taraf daha ağırsa arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yanlış olur. Demek ki K N'den küçük olmalı ki üzerine L'yi de ekleyince anca dengede kalabilsinler. Evet, bu da yine ilginç ve güzel sorulardan bir tanesi. Kap devrilmeden diyor hangi düzeye kadar su dolabilir? Arkadaşlar bakın hemen şunu yazayım. Düşerse yani devrilirse buraya göre düşer. Buna biz ne diyoruz? Yaşadığımız yerde Osmaniye'de kepmek diyoruz arkadaşlar. Kepmek. Kepme eşittir düşmedir. Bizim yöresel ağzımızda. Şimdi nereden keper? İşte buradan keper. Buradan. Şimdi öncelikle suyu ben şuraya kadar doldurmalıyım. Tamam, buraya kadar doldu. O zaman sol tarafta altı çarpı birlik bir su elde ettim. Tamam, çok güzel görünüyor. Bakın şu üstteki parçayı tek başına düşünsem. Bu parçanın kütle merkezi burası mı? Evet. Ve burada kaç kutu var? bir, iki, üç, dört, beş, altı kutu var. altı kutunun ağırlığı altı birim yapmaz mı arkadaşlar? Ve dikkat edin, şunu aşağı indirecek olursam nereye kadar? Bir birim öteye kadar olmuş oldu. Yani bunu da doldurduğumda tam benim devrilir keper dediğim yere göre torklar sol tarafa altı kutu çarpı bir, sağ tarafa da altı kutu çarpı bir olur arkadaşlar. O zaman doğru cevabın ne olması gerekir? Bizim L seviyemiz olması gerekir. L'ye kadar dolduğunda bir, iki, üç, dört, beş, altı burada var. Zaten şunlar altı idi. O zaman kap devrilmez arkadaşlar. Buradan itibaren suyun gelmiş olması artık bu kabı sağ tarafa doğru tepitecektir.